Selam hamsterlar. Hadi bugün abur cuburlarımızı alıp kripto dünyasındaki çılgın ve tuhaf yaratıkların iniş çıkışlarına dalalım. Meme coinler. Meme coinler bir gün süper hızlı dönen, ertesi gün yavaşlayan bir hamster tekerleğine benzetilebilir. Kendinizi bir an için kazançlarla zirveye tırmanırken, bir sonraki an ani bir düşüşte yuvarlanırken bulabilirsiniz. Peki bu benzersiz coin türü neymiş? Yatırımcılarının yaşadığı bazı yükseliş ve düşüşler nelerdi? Bugünkü akademimizde meme coinlerin en büyük yükseliş ve düşüşlerini inceleyeceğiz. Evet, ne demiştik meme coinler? Onları internet meme'leri, karakterleri veya hatta rastgele trendlerden doğan ve kripto dünyasının komedyenleri olan eğlenceli ve umarsız dijital paralar olarak görebilirsiniz. Geleneksel ciddi amaçlara sahip paralardan farklı olarak meme coinler aslında fayda sağlamazlar. Çoğunlukla topluluk ruhu ve eğlence odaklıdırlar.
What is that? What is that? Wait.
Kesinlikle duymuş olduğunuz bir tane söyleyeyim mi? Dogecoin. Eğer hikayenin tamamını bilmiyorsanız o da bir şaka olarak başlamıştı. Ancak sonra hızla büyük bir hayran kitlesi topladı. Bu da bir paranın insanları çekmek için ciddi olmasına gerek olmadığını gösterdi. Sonra kripto ekosistemine pozitif bir enerji katan Shiba Inu var ve o da benzer bir yol izlemişti. Şimdi fiyatlarının inişli çıkışlı dünyasına dalalım. Listede ilk sırada daha önce de duymuştunuz Dogecoin var. Ve daha spesifik olarak 2021 yılında bu meme coin'in nasıl da geri döndüğüne bakacağız. İlk olarak Aralık 2013'te piyasaya sürülen Dogecoin, iki yazılım mühendisi Billy Markus ve Jackson Palmer tarafından rakip coinlere bir hiciv olarak yaratıldı. Başta pek fazla hareket almadı. Fiyat aslında 7 yıl boyunca şaşılacak bir şekilde aynı kaldı. Ta ki Aralık 2020'ye kadar. Bu neredeyse her token'in tarihi zirvelerine ulaştığı boğa piyasasının başlangıcıydı. Ancak Dogecoin sadece yarışa katılmakla kalmadı, tüm hamster grubunun önüne geçti. Bu coin aylar içinde %12.000'in üzerinde artış gösterdi ve 8 Mayıs 2021'de en yüksek 0,73 dolara çıkarak 1 sentin altından bu seviyeye ulaştı. Ve Nisan 2021'de Bay Elon Musk'ın Doge'ya uluyor tweet'i Dogecoin'in fiyatında %1200'lük bir artışı tetikledi. Ne yazık ki bildiğiniz gibi yukarı çıkan her şey aşağı inmelidir.
No, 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 no.
Coin'in destekçisi Elon Musk birçok kişinin daha önce almamışsa bile bu meme coin'i satın aldıran ve çok izlenen Saturday Night Live şovuna çıktı.
Dogecoin.
Oh, right.
Ne yazık ki coin işlerin daha kötüye gitmesiyle %71 değer kaybederek 60 günün en düşük seviyesine ulaştı. Şimdi ise bugünkü fiyatlarla Dogecoin 0.2 dolarda duruyor. Ve sonra Pepe Coin ortaya çıktı.
Pepe Coin 2023 yılının ilk aylarında 2000'lerin başında internet mimi olarak büyük popülerlik kazanan insansı bir kurbağa karakteri olan nostaljik kurbağa Pepe'den ilham alarak ortaya çıktı ve 2016 başkanlık seçimleri sırasında beyaz üstünlükçüler tarafından sahiplenildi. Ama bu başka bir günün hikayesi ve coin'e erken girenler hızlıca kar ettiler. Özellikle bir yatırımcı Uniswap üzerinden 263 dolara trilyonlarca Pepe satın almıştı ve bu işlemde neredeyse %5 milyon kar elde etti. O dönemde henüz birkaç hafta önce dünyaya tanıtılan meme coin listelenmeye başladıktan sadece 3 hafta sonra 1 milyar dolardan fazla değerlendirmeye ulaştı. Ancak Pepe Coin hakkındaki heyecan uzun sürmedi. Pepe Coin zirveye ulaştıktan sonra fiyatı kısa bir sürede %75'ten fazla düştü. Aynı yılın Ekim ayında Pepe Coin'in fiyatı 0,01 dolar ile tüm zamanların en düşük seviyesine indi. Ardından 2024'ün Nisan ayında 7,51 dolar ile tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Pepe Coin'i tanımlamak için meme coin'lerin çılgın hamster çarkı diyebiliriz. Zaman zaman sert bir şekilde yukarı doğru çıkarken aynı hızla düşme olasılığı da yüksek. Popüler Netflix dizisi Squid Game'i hatırlıyorsanız muhtemelen bu parayı da biliyorsunuzdur. Squid Coin. Popüler Netflix dizisi Squid Game'den esinlenen bu meme coin 2021 yılının sonlarında ün kazandı. Fiyatı yatırımcıların benzersiz bir fırsat olduğunu düşündükleri şeye katılmak için akın etmesiyle günler içinde yüzde bilmem kaç bin oranında arttı. Bu meteorik yükseliş büyük bir ilgi çekerek fiyatını her birim için 2800 doların üzerine çıkardı ve tahmini %40 binlik bir kazanç sağladı. Aynı zamanda piyasa değeri 2,4 milyar dolara yükseldi ve aynı dönemde 14 milyon dolarlık bir işlem hacmine ulaştı. Ancak belki de daha ilginç olan bu meteorik yükselişin ardından gelen şok edici halı çekme olayıydı. Projenin geliştiricileri Squid'i terk etti ve yatırımcıların parasıyla ortadan kayboldular. Bu da paralarını adeta ayaklarının altından çekip aldıkları anlamına geliyordu. Yatırımcılar paralarını çekmeye çalıştıklarında akıllı sözleşmede bir hamster gibi kafese kapatıldıklarını, çıkış yolu olmayan kapalı bir ortamda kaldıklarını ve projenin yaratıcılarının 3,4 milyon dolarla çekip gittiğini fark ettiler.
Nope, nope, nope. Stop talking, go to jail.
Oh.
Squid Coin ise 2862 dolardan 1 sentten de az bir noktaya düştü. Ne yazık ki bu bazı yatırımcıları mağdur bıraktı. Şangay'dan bir yatırımcı bu bir trajedi, kayıplarımı nasıl telafi edeceğimi bilmiyorum diyerek faturalarını nasıl ödeyeceği konusunda endişeli olduğunu anlatıyordu. Dördüncü sırada yer alan coin'imiz ise Shiba Inu oldukça etkileyici bir kazanç kapısı. Shiba Inu Ocak 2021'de bayağı düşük bir fiyatla 0 tam 100 milyarda 109 dolardan işlem görüyordu. Ve bu en küçük hamsterların bile büyük bir birikime sahip olabileceği meme coin'i büyük bir cazibe haline getirdi. Bu fiyatlarda sadece 1 dolar harcayarak 8.4 milyar SHIB token'i alabiliyordunuz. Diyelim ki o zamanlar gerçek bir Shiba meraklısıydınız. 1 dolar yerine 10 dolar harcamaya karar verdiniz ve 84 milyardan fazla SHIB tokeni satın aldınız. Sıkı sıkı tutup satmasanız ve 28 Ekim 2021'de 0 tam 10 milyonda 884 dolardan, yani tüm zamanların en yüksek seviyesinde satmış olsanız bu miktar 7,43 milyon dolardan fazla bir paraya dönüşmüş olurdu. Evet, akıl almaz bir durum. Şimdi Shiba hala başladığı yerden yukarıda olsa da eğer bu coin'i zirvede satın almış olsaydınız oldukça büyük bir darbe almış olurdunuz. Shiba tüm zamanların en yüksek seviyesinden bu yana %79,5 oranında düşüş gösterdi ve şu an 0 tam 10 milyonda 861 dolar seviyesinde duruyor. İlk beşi bir klasikle tamamlıyoruz. Dogwifhat. Oldukça basit bir şekilde şapka takan bir köpeğin meme coin'i olan bu token Solana blockchain'i üzerinde çalışır. Doğal olarak Dogwifhat büyük bir borsada listelendiğinde bu durum hızlanmış bir hamsterin çarkında yaptığı çılgın koşulara kalkıştı. 2024 yılının Nisan ayında tokenin fiyatı tamamen eski seviyesine dönmeden önce %1450 artarak 42 dolara yükseldi. Meme coinler kripto dünyasının eğlenceli ve ciddiyetsiz bir parçası gibi görünebilirler ancak gerçek kazanç potansiyeli ve aynı derecede önemli kayıplar içerirler. Unutmayın, meme coin çarkı hızlı döner, bu yüzden mizahını anlayıp dikkatli olun ve riskleri iyi bir şekilde anlayarak girin. Bugünkü akademiye katıldığınız için teşekkürler. Abone olun ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Hoşça kalın.